Böyle bir şey olur mu Allah aşkına ya? Ben partinin genel sekreteriyim. Burası eyalet sistemi midir?
Efkan Ala'nın seçim bölgesi Erzurum'da yeni bir seçim krizi yaşandı. CHP'nin seçim tırı bir kez daha kent meydanına sokulmadı.
Biz kanunlara saygılı insanlarız. Siz kanun adına görev yapıyorsunuz. Size kim bu yetki verdi?
Ana muhalefet partisinin Erzurum 1. sıra adayının feryadını kimse dinlemedi. Polisler YSK ve belediyenin yazılı iznine rağmen CHP'nin kentte seçim propagandası yapmasına izin vermedi. O anlarda tansiyon da bir hayli yükseldi.
Geçin şuraya. Komiserim ya.
Havuzbaşı meydan var ya, orada bir tır var şu an.
Kızım bir dakika, şunu bir okur musun?
Hadi, hadi gidelim.
Ya arkadaş bir dakika.
Hadi.
Şunu bir okur musunuz? Valiye gittik, sorun yok. Sayın Belediye Başkanı'na gittik, asla sorun yok, orada açabilirsiniz. Bunun üstüne arkadaşlarımız yargı kararı almış. Yargı kararında çok net olarak şurada görebilirsiniz, çekin. Bütün bu karara rağmen şube müdürü, trafik şube müdürüne, müdür beye bunu okutuyorum. Haklısınız diyor. E ne istiyorsunuz kardeşim haklıysanız?
CHP'nin Erzurum milletvekili adaylarına genel merkez sahip çıktı. Genel Sekreter Gürsel Tekin, Genel Başkan Yardımcısı Enis Berberoğlu ve çok sayıda milletvekili kente akın etti.
Alalım şuraya bir tane onlar yapalım.
Efendim belediyenin değil bu, Yüksek Seçim Kurulu. Hepinizin üstünde bakın. Bu UKM'nin de üstündedir, belediyenin de üstündedir. Ne olursunuz siz bu işleri bilen insanlarsınız.
Tamam.
Eğer şunu derseniz, hayır kardeşim biz kanun manun tanımaz derseniz o başka bir şey.
Yok,
CHP Genel Sekreteri yaşanan hukuksuzluğu kentteki seçim ihlallerini gözlemeye gelen Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı heyetine de bildirdi.
Kolluk kuvvetleri marifetiyle açılmasının sağlanması hususunda ilgililere talimat verilmesi.
CHP ellerindeki izne rağmen tansiyonun düşmesi için seçim tırını meydandan kaldırdı. CHP'ye o tırla Erzurum'da seçim propagandası yapmaya gece 23'ten sonra izin çıktı.